Hoş geldin Cezayir. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Hoş bulduk Asım Kaptan. Hafif sert bir karayel diyelim.
Gel içeride konuşalım.
Şu iyotundan biraz da biz soluyalım ha.
Yusuf, iki çay. Hayırdır Cezayir?
Toplantıda bana biat etmeyeceğini söyleyip yanındakilerle birlikte kalkıp gittin. Eyvallah. Ama buraya bunu konuşmaya gelmedim.
Ya niye geldin o vakit?
Lokman Bey ortalarda yok. Aradık, sorduk, soruşturduk, bulamıyoruz. En son seninle görüşmüş. Onu bulmamıza yardımcı olacak bir şeyler biliyor musun diye sana sormaya geldim.
Yok. Ayıboğan Yakup'un ölümünü soruşturuyordu. Kim öldürmüş olabilir onunla ilgili konuştuk. Hatta çok beğendi diye tesbihimi hediye ettim ona.
Anladım. Yakup'un ölümüyle ilgili. Kimden şüpheleniyordu peki?
Kafasında kim vardı? Bir şey demedi bana. Daha çok benim bildiklerimle ilgiliydi. Ben de bir şey bilmediğimi söyleyince sohbet çok uzamadı zaten. Peki teşkilat, onlar da haberdar mı Lokman Bey'in ortalarda olmadığından?
Haberleri var. Onlar da bulamıyorlar.
Çok anlamam bu işlerden ama telefondan falan buluyorlar ya.
Çıkmadı bir sonuç. Çıktıysa bile bizle paylaşmadılar.
Bir bildiğin var mı diye geldim belli ki. Lakin yok Cezayir. Ama Lokman 40 yılın istihbaratçısı. Yaş tahtaya basmaz. Ortaya çıkmıyorsa bir bildiği vardır elbet.
Öyle değil. Bunda başka bir iş var.
Benden Lokman'la ilgili bilgi almak için neden buraya kadar geldin ki? Telefonla da sorabilirdim bunu.
Sorabilirdim. Buraya geldim. Herkes duysun, bilsin istedim. Seninle bir husumetim yok.
Eyvallah. Benim de sana karşı bir husumetim yok. Sadece biliyorsun koşullar.
Koşulların mimarı biziz Asım Kaptan. Koşulları insanlar belirler.
O koşullar bizi bir gün karşı karşıya getirecek Cezayir.
Sen denizci adamsın. Fırtınanın ne zaman geleceğini sezersin.
Denizde fırtınanın yaklaştığını ilkin köpek balıkları sezer. Sezer sezmez de denizin en dibine doğru hızla kaçarlar. O yüzden denizciler bir köpek balığı yakaladıklarında beyninin yağını çıkarıp bir şişeye koyarlar. Allah'ın işi bu ya. Fırtınanın kopmasına yakın şişedeki yağ kararır. Denizci de ona göre tedbirini alır.
Denizci limandan ayrılmazsa tedbir almasına da gerek kalmaz.
Herkes zanneder ki balık sudan çıktığında nefes alamaz da ondan ölür. Sudan kopardığın balık nefes alsa ne olur Cezayir? Su olmadıkça yaşamak yaşamak değildir ona. Yani aslında suya olan sevdasındandır ölümü. Biz limandan çıkamaz. Suya dalamazsak biz de ölürüz Cezayir.
İnsanlar birçok sebepten ölür Asım Kaptan. Ama hangi sebepten yaşadıklarını bilmezler. Umarım o fırtına hiç gelmez. Biz de karşı karşıya kalmayız.
Gelse bile bil ki karşımda gördüğüm mert bir düşmandır.
Baktığın benim, gördüğün sensin.
Eyvallah. Cezayir, Lokman'ı bulmak için kaç kişiye ihtiyacın varsa tek bir telefonun yeter.
Eyvallah.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.